Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar kanalıma yeni geldiyseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Abone olmak ücretsizdir ve videolarımı sonuna kadar izlerseniz size, bana, ikimize de faydalı olacaktır arkadaşlar. Sizlere ve bana faydalı olacaktır. Şimdi arkadaşlar sizlerle paylaşmak istediğim bugün patlıcan söğürme yemeği. Patlıcan söğürme yemeği nasıl yapılır? Bugün size onun tarifini vermek istiyorum. Şöyle e, közmatiğimi aldım. Közmatiğin altını hızlı bir ateşte yakacağım. Yaktım yani şu anda. Şöyle patlıcanlarımı bakın baş kısmını alıyorum. Baş kısmını aldıktan sonra arkadaşlar böyle biraz şu şekilde arkadaşlar deldim. Size göstereyim. Şu şekilde bakın bıçakla şöyle şöyle her tarafına gelecek şekilde deldim. Niye deldim? Çünkü şey oluyor arkadaşlar. Ay. Deldim çünkü güzel pişsin diye her tarafı. Şöyle pişsin. Bu arkadaşlar bu şekilde ben közmatikte pişiriyorum. Közmatikte piştikten sonra közmatikte piştikten sonra arkadaşlar bunu buzdolabı poşetine koyuyorum ben patlıcanlarımı. Buzdolabı poşetinde arkadaşlar iyice güzelce şey oluyor. Yumuşuyor arkadaşlar kabukları. Kabukları yumuşadıktan sonra böyle e, çıkartıyorum yani kabuklarından e, sıyırıyorum ve e, tencerede çok güzel bir patlıcan söğürme yapıyorum. Yaz aylarında çok seversiniz arkadaşlar bunu siz. Bakalım e, patlıcan söğürme nasıl, söğürme yemeği nasıl yapılır arkadaşlar. Hatay'a özel. Onu göstereceğim sizlere. Bu şekilde çevireceğim arada. Pişsin arkadaşlar. Çevire çevire pişirelim yani. Arkadaşlar burada patlıcanlarım pişerken ben de boş durmayacağım. Soğanımı, domatesimi ayarlayacağım. Ee, patlıcan söğürme yemeğimizin malzemelerini hazırlayayım. Güzelce. Ee, hemen olsun arkadaşlar. Çok kolay bir yemek. Ee, her şeyin zahmeti var tabii ki arkadaşlar ama şey yani yaz aylarında çok güzel olur. Ben yaz aylarında çok seviyorum yani şey eşim çok seviyor bunu. Eşime yapıyorum şu anda.
Ekmekli arkadaşlar, bu ekmekle yenilecek bir şey. Ben de şu an ekmek yemediğim için, diyette olduğum için ben yemeyeceğim. Eşime yapıyorum. Eşim çok seviyor. Sizin de eşleriniz sevecektir. Çocuklarınız sever. Yapın böyle. Yapıp yapıp yiyin yazda kısacası. Evet arkadaşlar, şimdi iki tane soğan aldım buraya. Soğanı küçük küçük doğramıyoruz bu yemekte. Şöyle de arkadaşlar biraz dört beş tane işte domates diyelim. Ben salkım domates aldığım için küçülüyor. Yani küçük domates bunlar. Siz dört tane domates ekleyin. Büyükse domatesleriniz.
Fazla yani zaten yumuşak domates, yumuşamış domateslerim fazla ezmiyorum. Bu yemekte arkadaşlar öyle küçük doğranmıyor. Yani şey, domates olsun, soğan olsun. Patlıcanımız olana kadar bunları da kavuralım. Bu hazır dursun yani bu sosu patlıcanımızın içine ekleyeceğiz. Yani patlıcanı, köz patlıcanı bunun içine ekleyeceğiz. O yüzden hazır olsun dedim. Domatesimiz, soğanımız hazır şu şekilde. Evet arkadaşlar, şöyle bir tane uygun tencereye aldım. Şöyle de yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekledim. Çok güzel bir şekilde olacak arkadaşlar şimdi. İki tane soğan doğramıştık. Bu tarafta da közleniyor. Sıcak. Şurası pişmemiş patlıcan.
Arkadaşlar bakın soğanlarımız pembeleşiyor. Hem de patlıcanları şu şekilde buzdolabı poşetine koyuyorum. Yumuşasın diye. Yumuşadıktan sonra kabukları yumuşayacak yani. Patlıcan kendisi pişti zaten. Yumuşacık. Şurada biraz sorun var. Biraz pişsin bu da. Evet arkadaşlar bu da pişti. Bunu da alıyorum. Bakın. Bu şekilde beş on dakika duracak. Terlesin diye. Şimdi közmatiğimin işi bitti arkadaşlar. Onu alıyorum. Evet arkadaşlar şimdi domatesimizi ekleyelim. Evet arkadaşlar size yakından göstermek için bu tarafa aldım. Şimdi domates, soğan arkadaşlar. Bir de yarım tatlı kaşığı kadar tuz ekliyorum. Karıştırıyorum biraz. Arkadaşlar başka bunun için salça girmez. Bunu yaz domatesleriyle yapacaksınız. Kışta olmaz fazla. Kışta da tabii yazdan domates atarsanız ve közleyip atarsanız patlıcan olur. Ama bakın zaten salçaya gerek kalmıyor. Çünkü yaz domatesi. Benimkiler hatta salkım domatesti. Benim domateslerim daha kırmızı. Görüyorsunuz. Şimdi güzelce arkadaşlar bunu kavuracağım ben. Kavurduktan sonra ekleyeceğim malzemelerini. Ekleyeceğim patlıcanımı. Bu patlıcan söğürme yemeği oluyor. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Yapıp deneyin gerçekten. Ee, bizler çok seviyoruz. Arkadaşlar benim eşim kıymalı yemediği için ben yapmıyorum ama bunun içerisine arkadaşlar kıyma ekleyin. Çok güzel olur. Yani tat verir. Gerçekten harika bir tat. Daha bir lezzetli olur. Böyle de lezzetli olur. Ama kıymanız varsa kıymalı yapın. Benim eşim sevmediği için yapamıyorum. Bu şekilde seviyor.
Güzelce domateslerim kavrulsun, suyunu çeksin. Evet arkadaşlar, şimdi patlıcanlarımız bakın poşetten aldım. Soyayım patlıcanlarımı. Biraz sıcak. Kusura bakmayın. Çok sıcak arkadaşlar gerçekten. Elimi soğuk suya tuttum. Çok sıcak çünkü. Elimi bile koyamıyorum sıcaklığından tahtaya. Çünkü sosum da hazır oldu. Artık ekleyebilirim diye düşünüyorum. O yüzden dedim sıcak olsa da soyayım. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, sıcak da olsa başardım. Bir şey olmayı, yani kabuğundan ayırmayı diyelim. Soymayı. Yeter arkadaşlar, üç tane patlıcan. Siz çoksanız çok yapın. dört beş beş altı tane altı tane yapın, bir sürü olur. Hı. Yeterli, fazla ezmeyelim. Şöyle şimdi arkadaşlar bunu ekleyelim, buyurun. Sosumun altını kapatmıştım çünkü bakın sosum da oldu, suyunu falan çekti. Şu şekilde pat, köz patlıcanımı bu şekilde ekliyorum. Başka içerisine hiçbir şey girmiyor. Şu şekilde karıştırıyorum arkadaşlar.
Şimdi özleşene kadar biraz arkadaşlar böyle altı yanık duracak. Özleşsin, sonra kapatırım altını. Yani bir sosuna girsin güzel patlıcanımız. Evet arkadaşlar, köz patlıcan yemeğimi beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayalım. Beğeni yapalım. Bakın çok güzel bir köz patlıcan yemeği oldu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediyseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı, bana destek olmak için lütfen bildirim zilleri açmayı unutmayın. Abone olmak ücretsizdir. Bu tarifi deneyin. Tariflerimin hepsini deneyebilirsiniz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.